Merhabalar. SAP ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Bugün yine temel seviyede önemli olan konulardan biri Transactional Code oluşturma ya da kısa tanımıyla TCODE oluşturma yöntemi nasıl uygulanır ve nasıl farklı yöntemleri var, bunları göstereceğim. Hazırsak maddemize başlayalım. SAP sistemimize login oluyoruz. Şimdi Transactional Code ya da kısa tanımıyla TCODE nedir? Bizim aslında buraya yazdığımız SE16N, SE80, işte SE37, SE24 gibi işlemlerin aslında tabiri caizse SAP'deki karşılığı Transactional Code, TCODE diye geçiyor. Ben şimdi oluşturduğum bir programı ya da oluşturduğum bir bakım tablosu, bir önceki videodan hatırlayacak olursak, oluşturmuş olduğum bir bakım tablosunu nasıl Z'li bir işlem koduna bağlayacağım, bunu göstereceğim sizlere. Şimdi öncelikle tabii ki işlem koduna bağlamak için de bir işlem koduna ihtiyacımız var. Onun da işlem kodu T kodu SE93. Biz SE93 işlem kodu yardımıyla istediğimiz bir programı ya da table'ı bir yeni Z ile başlayan ya da Y de oluyor. Z, Y SAP'nin standardında var. Yeni işlem kodlarına bağlayacağız. Şimdi mesela programla başlayalım. Programla başlamadan önce benim tabii ki bir program oluşması lazım. Program oluşturmam lazım. Dolayısıyla geliyorum. SE38 dedim. Bir tane program oluşturuyorum hızlıca. İşte ZBK EGT, evet, 44'ü oluşturmamışız. 44 ile devam edebiliriz. 44'e geldim. Oluştur dedim. Bu programı şimdi iki farklı yöntem var Transaction Code'da bir programı bağlamak istiyorsak. Bir Selection Screen ekranı olabilir bu programın. İki, bir screen'i olabilir. İkisinin de birazdan SE93'ü daha detaylı incelerken göstereceğim sizlere. Bir tık parametre olarak farklılaşıyor seçim parametrelerinde. Dolayısıyla bunu Selection Screen program adı altında oluşturuyorum ilkini. Yürütülebilir bir program dedim, save dedim. Local Object dedim, package mantığıyla uğraşmayacağım. Ve boş program oluştu. Hemen ne dedik? Bu selection screen olacağı için bir tane atıyorum parametre koyalım. P uname diyelim. Type dedim. Uname standart bir data element kullandım. İşte atıyorum sonrasında start of selection olsun. Ve ben programı çalıştırdığımda ekrana write'la p uname'i yazsın. Aktif ettim. Şimdi program hazır. Ben bu programı bir işlem kodu vermek istiyorum. Şunu kopyaladım. Tekrar SE93 işlem kodunu çağrıldığı ekrana açtım. Şimdi ben burada bir tane bir işlem kodu vermem gerekiyor. Mesela ne olsun? ZEGT 1, 2'yi kullanmışız. Şöyle 3'ü kullanayım. 3, 0, 3 dedim. Create dedim. Sonrasında buna bir kısa tanım vermemizi istiyor. Biz ne dedik? Selection Screen programı oluşturmuştuk. Onu seçtik. Burada aslında önemli olan şuradaki hangi radyo butonu seçeceğimiz. Şimdi kısaca üstünden hepsini geçelim. Dynpro dediği bizim custom bir screen'imiz varsa, işte bu 0, 100, 0, 200, 0, 300 diye verdiğimiz bir screen direkt çağırmak istiyorsak bunu seçeceğiz. Eğer programımızda bir selection screen varsa, ki şu anki programımızda selection screen'imiz var, bunu seçeceğiz. Eğer bir metodun class, daha doğrusu bir class'ın metodunu çağırmak istiyorsak bunu seçeceğiz. Eğer bir program, daha doğrusu bir işlem kodu var ve bu işlem kodunu başka bir varyantla çalıştırmak istiyorsam bunu seçeceğiz. Ve bir bakım tablosu kullanacaksam da bu aşağıdakini seçeceğiz. Şu an ikinciyle başladık. Bunu seçtim. Sonrasında burada girmiş olduğum tanımı buraya otomatik yerleştirdi. Ve buraya da hangi programı çağırmam istediğini soruyor. Dolayısıyla buraya geldim. Bu programı yazdım. Sonrasında aşağıda şu GUI support alanları var. Yani genelde bunun hepsini seçebilirsiniz, seçmeyebilirsiniz. Ben hani seçtiğinde ya da seçmediğinde şu anki GUI'lerde bir farklılık görmedim. Hani baktığınız bir problem var. Bununla alakalı olabilir. Bunları da seçebilirsiniz. Ben şimdilik boş bırakıyorum. Onun dışında bir yetki objesi ya da bir varyant verebiliriz. Şimdilik bu halde kalsın. Kaydet dedim. Lokale kaydet dedim. Ve şu an işlem kodum hazır. Ve ben bu işlem kodunu yeni bir sekmede çağırıyorum. Ve gördüğünüz gibi benim biraz önce oluşturmuş olduğum programım karşıma geldi. Mesela buraya Burak yazdım ve F8 dediğimde write ekrana yazdırdığım için bu write ekranını girmiş olduğum veriyi basarak bana göstermiş oldu. Aslında işlem kodu en basit anlamda böyle. Ben bir müşteri sonuçta S38 işlem kodu çoğu müşteride olmaz zaten. Müşterinin istediği programı yazdınız. Müşteriye bunu en son bir işlem koduna bağlayıp bunu vermemiz gerekiyor. Müşteri her zaman bu işlem kodunu bilir. Dolayısıyla oluşturduğumuz her obje eğer müşteri kullanacaksa bir işlem koduna bağlı olmak zorunda. Dediğim gibi tekrar altını çizeyim. Müşterinin S16 yetkisi kolay kolay olmaz, S38 olmaz. Yani şu an developerların kullanmış olduğu neredeyse hiçbir işlem kodu müşterilerde olmaz. Bu şekilde işlem kodlarına bağlamamız gerekiyor. Atıyorum bunu bir varyant kaydetmek istersek işte Burak 1 dedim, kaydettim. Burada Burak 1 dedim. Tanımına da yine aynı şekilde Burak 1 yazdım. Kaydettim. Normalde varyant neydi? Buradan seçtiğimde otomatik girmiş olduğum dataları buraya basıyordu. Ben bir işlem kodunu da istersem neredeydi? Şurada. Oluşturmuş olduğum varyantı buraya yazarsam, bu halde kaydedersem, tekrar işlem kodumu yeni ekranda çıkıp tekrar çağırdığımda gördüğünüz gibi burası direkt Burak 1 olarak geldi. Normalde varyantı çağırmasaydım burası boş gelecekti. Ama var olan bir varyantı da işlem kodunun arkasına gömebiliyorum. Evet, Selection Screen ile alakalı, Selection Screen'i olduğu bir programı işlem kodu bağlama ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi hızlıca yeni bir program oluşturalım ve onda da bir screen yapısı kuralım.
45 dedim. Oluştur dedim. Bunda da screen diye bir tanım girdim. Yine yürütebilir program dedim. Kaydet dedim. Lokale kaydet dedim. Şöyle start of selection'ımı yazayım unutmadan. Şöyle display'imi açıyorum. Hemen geliyorum. Bir tane screen oluşturuyorum. Screen dedim. Tanım çok önemli değil. Hemen hızlıca layout'uma gidiyorum. Buraya herhangi bir obje koyuyorum. İşte personel adı dedim. Ctrl S dedim. Başka bir obje koymayacağım. Sade hızlıca konuya girebileceğimiz bir basit ekranımız olsun. Hatta Flow Logic yapısını da açmayacağım. Ekran takılı kalacak ama sürekli /n diyerek takılı kalan ekrandan da çıkıyor olacağım. Şimdi normalde eğer ben burada call screen deyip screen'imi çağırmazsam o screen'i programı çağırdığımda açabilmiş olamayacağım. Ki göstereyim hemen. Bu haliyle mesela aktif ediyorum. Programımı oluşturmuş olduğum screen'imi aktif et dedim. Ve şu an çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir aksiyon almıyor. Çünkü gördüğünüz gibi Start of Section altında o screen'e ait hiçbir, o screen'i çağırmama ait herhangi bir kod bloğu yok. Ama screen'im var programda. Ama işlem koduna bağladığımda ben bunu biraz önce gösterdiğim radyo butonlarda en üsttekini seçtiğimde benden o programın hangi screen'i direkt çağırmak istiyorsun şeklinde soracak. Dolayısıyla bu programı buradan kopyalıyorum. İşlem kodunu açıyorum. İşlem kodu oluşturmayı SE93'ü. 3'ü oluşturmuştuk. Şimdi 4'ü oluştur diyorum. Create dedim. Buraya bir tanım istiyor benden. Screen dedim. Çok önemli değil. Ve burada da program and Dynpro olarak bırakıyorum. Yani bir screen çağıracağım programda. Çalıştır. OK dedim. Devam ettim. Burada yine tanım otomatik geldi. Şuraya programın adını yazmam gerekiyor ve burada da programın hangi screen'i çağırmak istiyorum. Yani programda birden fazla screen de olabilir. 100, 200, 300, 400 diye. Herhangi birini de direkt çağırarak bu işlem kodunu başlatabilirim. Ben şimdi çok uğraşmadım. Sadece 0 100'ü oluşturdum. Ki zaten Search Help'ten de seçtiğimde 0 100'ü otomatik dolduracaktı başka bir screen olmadığı için. Ve bu hale kaydet diyorum. Lokale kaydet dedim. Şimdi bu işlem kodunu çağıralım. Normalde programı çağırdığımda hatırlarsak hiçbir aksiyon almıyordu. Ama yeni oluşturduğum işlem kodunu çağırdığımda gördüğünüz gibi direkt o programın o screen'e direkt sanki call screen varmış gibi çağırdı. Tabi herhangi bir GUI title, herhangi bir GUI status vermediğim için her yer şu an inaktif. Herhangi bir programda işlevselliği yok. Sade bir ekranda. Ben sadece bu şekilde bir screen'in direkt çağrılabildiğini göstermeye çalıştım. Tabi bu takıldığı için ne yapacağım? SE93 diyeceğim. Başına slash n koyarak. Slash n ne yapıyordu hatırlarsak? SAP'nin ana menüsüne dönüyordu. Sonrasında yazılmış olduğum işlem kodunu otomatik çağırıyordu ve o ekranı kapatabilmiş oldum. Şimdi iki tane programı gösterdim. Selection Screen nasıl kullanılır ve Call Screen'i yapı yani işlem kodu nasıl kullanılır onu gösterdim. Bir de bir önceki videomuzda hatırlarsak bir bakım ekranı oluşturmuştuk. Bakım ekranı neydi? Bir tabloya veri girişi yapabildiğimiz ve SM30'dan açabildiğimiz yapıydı. Ve tekrar altını çiziyorum. Müşterinin SM30'a da girme yetkisi çoğu kez bulunmamakta. Ben dolayısıyla bu SM30 yazıp çağırmış istediği bakım ekranını direkt bir işlem koduna bağlamanın yöntemini göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi geliyorum, bunu adı atıyorum. 5 dedim. Normalde ben işte rapor ya da programlarda araya R koyuyorum, tables'a T koyuyorum ama şimdi EGT olarak kaldı burası. Çok da önemli değil. Bunun bir kendinize belirleyeceğiniz bir standart var. Zorunlu bir standart yok. Sadece Z veya Y ile başlamalı. Ve create dedim. Şimdi class metot mantığını göstermeyeceğim. Bunu isterseniz siz denersiniz. Ya da var olan transactional kodu varyant bir şekilde çağırmayı da göstermeyeceğim. Denerseniz çok basit bir arayüzü var zaten. Bir bakım ekranı çok sık kullanıldığı için onu göstereceğim. Bu da en aşağıdaki olarak geçiyor. Parametreli bir çağırma. Tabii şuraya tanım da girmem gerekiyor. Tablo çağırma dedim. Öncelikle tablomuzu da hatırlayalım. ZGT pers L demiştik. Şu şekilde 3 tane kolonumuz vardı bir önceki videodan hatırlarsak. Ben bunu bakım ekranı oluşturmuştum. SM30'dan açabiliyordum. Şimdi geliyorum. Parametreli yapıyı seçtim. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geldi. Burada da yapacağımız birkaç işlem var. Nedir bu? Şuraya geleceğim. SM30 yazacağım. Çünkü aslında bu arka planda SM30'u çağıracak. Yani SM30 yazıp SM30'u çağırıp benim şu an vereceğim tabloyu otomatik çağırıp direkt veri girip çıkış yapabileceğim, editleyebileceğim ekranı açacak. O yüzden o ekran takılı kalmasın diye skip initial screen de diyorum. Ve sonrasında buraları geçiyorum. Aşağıda benim iki tane parametre vermem gerekiyor. Bir tanesi view name, bir tanesi de update. Bu view name dediğimiz kısım aslında hangi tabloyu çağırmasını istediğim kısmım. View name yanına bunu yazıyorum ve update yani change edilebilsin mi özelliğinde ben aktif etmek istediğim için geliyorum buraya da x diyorum. Ve bu halde artık Ctrl S deyip kaydediyorum. Bakalım bir hata yapmadıysak benim bu işlem kodunu çağırdığımda gördüğünüz gibi direkt tablom karşıma gelmiş oldu. Ben buraya gelip istersem yeni girişler, yeni giriş olsun adı 1 2 3 departmanda salladım şöyle bir şey. Ctrl S kaydettim, geri geldim. Gördüğünüz gibi bir kayıt ekleyebildim. Tekrar hatırlama babında isterseniz biz bunu normalde nasıl yapıyorduk bu işlem kodu oluşturmayı öğrenmeseydik SM30 deyip tablomuzu yazıp buradan bu şekilde yapıyorduk. Ama gördüğünüz gibi SM30'da ben müşteriye hiç söylemeden yeni oluşturmuş olduğum Z'li ZGT 305 işlem kodunu vererek de git bu tabloya istediğin gibi bir bakım yap diyebiliyorum. En sık kullanılan 3 ayrı transactional kod oluşturma yöntemini de göstermeye çalıştım. Umarım üçü de anlaşılır ve faydalı olmuştur. Eğitici olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.